Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte motosiklet motor numarası nerede yazar sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Radyatörün hemen üstündeki en soldaki motor numarasıdır. Ortadaki düz şanzıman numarasıdır. Bunları yani radyatörün hemen üstündeki en soldaki motor numarası olduğunu sizlere belirtelim. Tabii ki motosikletten motosiklete değişkenlik gösterebilir. Motor numarası ruhsatta da yer alıyor olabilir. Kontrol etmenizde fayda var. Öğrenemezsiniz. Yetkili servis sağlayıcıyla mutlaka motor numarasını bulmaya çalışın. Sizlere zaten onlar temin edecektir. Bu videomuzda sizlerle birlikte motosiklet motor numarası nerede yazar sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.